Onur Miraç, anneciğim, Romeo robotla beraber senin oyuncaklarını kaçırıyor. Robot arabanda kepçeni kaçırıyor. Hemen polise haber ver. Anneciğim kes önünü polis arabasıyla. Onur Miraç, destek ekip gönderiyorum. Bak bir tane daha polis arabası geldi. Bir tane polis çekici gönderiyorum. Eyvah! Ah! Küçük polis arabasını da kaçırdı. Bakar mısınız? Aa, Onur Miraç polis arabası kurtuldu robottan. Ay polis arabası Onur Miraç'ın oyuncaklarını kaçırıyor Romeo ile beraber. Ne yapacağız? Onur Miraç ambulansı da gönderiyorum anneciğim. Onur Miraç ambulans da geldi. Robotun önünü kesmeniz lazım. Oyuncaklarınızı kaçırmış. Kes anneciğim önünü. Destek ekip gönderelim mi? Aa, kepçe kurtuldu düştü. Evet bu kepçeyi hemen alalım. Gel bakalım küçük kepçe. Aa çok korkmuş bakın. Onu hemen götürüyorum. Aa Onur Miraç hepsiyle önünü çekti. Onur Miraç sana süper bir tutucu gönderiyorum. Oo, kapaklı bir kepçe de geldi. Onur Miraç bence onunla kurtarabilirsin değil mi? Bir dene bakalım anneciğim, kurtarabilecek misin? Aa, Onur Miraç robotun önünü çok güzel kesti. Aa Onur Miraç çekiciyi ittiriyor. Çıkacak galiba. Hemen polis arabasını kurtar anneciğim önce. Aa ne yapacağız ya? Kurtaramıyor Onur Miraç. Kepçe. Ah düştü polis arabası. Kurtar onu hemen kepçe. Bakayım. Bakayım kurtardın mı?
Diğer ekipleri yakalayacağım.
Onur Miraç çekiciyi de götürüyor. Onur Miraç çekiciyi götürüyor robot.
Bir sonra dolaylayız.
Aa, Onur Miraç tekrardan önünü kesti ama ne yapacak bilmiyorum. Onur Miraç önce Romeo'yu alsak ki oradan. Sanırım bu robotu Romeo yönetiyor. Ah şu robot araba tekrardan robota dönüştürebilirsek çok iyi olur. Dönüştürebilir miyiz? Ne dersin? Şu robot arabaya dokunabilir miyiz?
Nerede?
Ah Onur Miraç robot arabayı robota dönüştürdüm. Belki bu işe yarayabilir. Ne dersin? Aa yine kaçtı, yine kurtuluyor. Ben sana başka ekip daha göndereyim mi? Destek istiyor musun anneciğim? Kim gelsin desteğe?
İtfaiye arabası.
Ay itfaiye arabası gelmesi lazım. Hemen itfaiyeyi mi aradın? Onur Miraç itfaiyeyi de gönderdim anneciğim. Aa itfaiye de geldi bakın. Of.
Sıfır hazırlanıyor.
Evet. Su fışkırtıyor ama Onur Miraç. Yine olmadı anneciğim. Eyvah. Ne yapsak ki? Tekrardan şunu mu alsak? Gel bakalım kapaklı kepçe sen. Seninle iş halledebilir miyiz acaba? Seninle şuradan yakalarsak olur mu anneciğim, ne dersin?
Aa, benim ayağıma şimdi.
Galiba yakalıyorum. Aa, Onur Miraç tam yakalamak üzereydim anneciğim. Aa, Onur Miraç yakaladım. Aa, robot beni yakalamaya çalışıyor. Onur Miraç yakaladım anneciğim. Bak. Aa, nasıl kapatacağım bunu? Aa, Onur Miraç robot yine alacak benden. Yapamıyorum. Robot arabayı bununla <gasps> Hayır, yine yakaladı. Tam aslında yakalamıştık. Şöyle tekrardan al. İtfaiye de geldi. Ambulans da var. Bir polis çekici var. Bir polis arabası var. Hepsi burada ama kurtaramıyoruz. Aa, Onur Miraç çok güzel bir fikirdi. Onur Miraç robotu tuzağa düşürdü. Bakar mısınız? Aa, Onur Miraç harikaydın anneciğim. Bence artık çıkamaz. O zaman ne yapsak ki? Robotu nasıl alsak? Robotu ne yapalım ki? Çekiciye mi bindirsek? Aa, Onur Miraç ittiriyor. Çıkıyor çabuk anneciğim. Aa, yine kurtulacak. Çabuk yine kurtulacak. Aa, Onur Miraç. Bir tek robot arabamız kaldı. Nasıl alsak ki? Bakar mısınız robota ne kadar güçlü? Romeo bunların hepsini ödeyeceksin. Onur Miraç pijamaskelileri mi çağırsak? Ne yapsak anneciğim? Aa, bakın şununla alabiliriz aslında. Az önce tam yakalamıştım ama. Bakalım şimdi yakalayabilecek miyim? Aa, Onur Miraç yakalıyorum anneciğim.
Ben kendim kurtarırım.
Sen kendin kurtarabilir misin? Oo, robot oldu. Hadi uçur onu. Aa, hadi ama kurtarmıştık tam. Hadi tekrardan önünü kesersek. Bence bu sefer bu iş oldu Onur Miraç. Onur Miraç kapana kıstırdık robotu. Kapat anneciğim düğmesinden. Hemen düğmesinden kapat robotu. Bas üstüne düğmesine. Bas anneciğim oraya bas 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 bas. Oh. Onur Miraç bu işi başardık. Bakar mısınız ya robota?
Bunu
Evet basma tekrardan çalışır. Hepsini kurtardık. Bu işi başardık. Ay Onur Miraç baksana şu ambulansa bindirsek mi acaba? <gasps> Tekrardan başladı. Hemen çıkmadan kapatıyoruz. Tekrardan kurtardık. Görüşürüz arkadaşlar.